Allah! Bızız yaptı.
Nay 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 nay.
Sen yoğur yoğur yoğur. Yoğur.
Çırak, çırak yerine geç.
Sen de hazırla.
Bölüm öyle başladı.
Acı değilim, değilim.
Anadolu rap. <laughs>
<laughs>
Laterna T V'de bu sene ara sıcak farklı formatlarda gelişiyor. Ee, benim dışımda diğer arkadaşlarımız da yemek pişiriyorlar. Gördüğünüz gibi şef e, birkaç hafta evvel güzel bir makarna yapmıştı.
Bizler oluyoruz.
Şimdi devamını yapacak herhalde. Ama bu seferki şefimiz Serkan.
Maalesef.
Serkan'ın tuzağa düşmesinin ana nedeni Erhan kendi pişireceği şeyin makarna olduğunu söylediğinde aman dedi, haşlayacak da bitecek de aman ne ki yemek mi pişiriyorsun sen dedi. Haksızmış, gerçekten çok güzel bir şey pişirdi.
Teşekkür ederim abi.
Karşısında saygıyla eğiniyoruz.
Ne demek? Estağfurullah.
O nedenle
Afiyet olsun. Ama dili uza, uzayanları kesmekte fayda var.
Serkan'a yalancı makarna düştü. Bugün Elif eğer Kuşadası'na gitmemiş olsaydı işi biraz daha kolaydı. Şimdi bu kıymayla makarnanın içini hazırlayacağız. İkisi hazırlayacaklar. Biz seyredeceğiz inşallah. Yetişemezlerse biz de yapacağız. Sonra bunların içine böyle tek tek doldurup, benim çocukluğumda annem çok yapardı bize. O hamur açamazdı. Yalancı maka şey yalancı mantı diye yapardı. Şimdi Serkan'ın elinden yalancı mantı yiyeceğiz efendim.
Evet. Bir de Serkan'ın sürprizi var abi. Lafınızı kestim. Bunların içine bir tanesine bezel şey koyacak.
Altın mı koyacağım?
<laughs> Altın e, lev, leblebi, lev,
<laughs> Gram altın ama.
Çeyrek altın.
Gram.
leblebi koyacak.
<laughs>
<laughs>
Ondan sonra ona çıkana da belli bir miktarda şey altın <laughs>
Öpeceğim.
Çeyrek altın, çeyrek altın.
altın ona çeyrek altın verecek.
<laughs> Öpücük vereceğim.
Ağzımdan çıktı bir kere çeyrek altın yani.
<laughs>
Yani vallahi.
Ee, bu arada İlayda'nın annesi Bilge Altıntaş'a teşekkür ediyoruz.
Benim sözüm değil ama bu.
Yine onun zeytinyağlarını kullanıyoruz. Başka buralarda bir şey var mı?
Ya artık yöresel soğanlar.
Mer Maydanoz Meryem Hanım'dan.
Tatlar. Mayra, Meryem Hanım'ın ayıkladığı güzel maydanozlar, hatta ve hatta kadın bunları doğramayı bile işte evet, ben doğrarım diyor.
Ben gönlüm el vermedi. Zaten dedim orada doğratırlar bana.
<laughs> O zaman hepinize afiyet olsun.
<laughs>
Ben köşeme çekiliyorum. Kolay gelsin sizlere de.
Evet.
Evet diye, evet ne, evet buyurun ne demek yani?
Evet, evet. <laughs> Öyle.
<laughs>
Bugün yalancı mantı yapıyoruz.
Kebap var, şey var.
Ama <laughs> büyük bir yalan var. Biz şef değiliz.
Sen değilsin.
<laughs> Malzemelerimiz.
Serkan Şef olur mu öyle şey? Yapma gözünü seveyim.
Malzemeler mantılık makarnamız var. Bunlar eskiden daha büyük oluyordu diye hatırlıyorum. Biraz küçültmüşler.
Ben de öyle hatırlıyorum da senin
Daha mantıya uygun.
Evet.
şansına.
<laughs>
Bende de.
<laughs>
Seçtim abi, ben aldım tezgahtan.
Onu artık böyle serçe parmaklarıyla böyle bastıracağız herhalde.
Artık şöyle, şöyle avuca eti dolduracağım abi. Şöyle şöyle.
He, o da olabilir evet. Sen şimdi içine boncuk koyacak mısın bir tanesini?
Boncuk koymayacağım. <laughs> Bir dakika.
Bir tane leblebi koyalım da adettendir ya. Hep yapılırdı yani.
Hiç duymadım ya. Nerede bu?
Ya ne kadar eğlencesiz bir yemek kültürünüz var sizin ya. Uşaklı olmasın böyle ya. Biz böyle gülerdik.
Uşak'la mantının ne alakası var?
Kime çıkarsa aa, çok şanslısın falan derdik yani.
Neyse, çocukluğum öyle geçmedi diyorum. <laughs> Devam ediyorum. İçeriğimizde kıyma var. Kıymanın içine bir adet soğan kullanıyoruz. Bir diş <laughs> sarımsak.
<laughs> Yazık kıymasını almış üstüne de maydanozu koymuş memur gibi. Böyle geldi buraya ya.
Maydanozu kıyacağız.
Başka var, başka yok.
Çırak bir sus ya. Bir çırak bir Sus ya. Çenesine vurdu ya. Aşırı mürekkep balığına maruz kalınca böyle oluyor. <laughs> Maydanozla bunları yoğurduktan sonra mantımızın içine yerleştirip haşlayacağız.
Şimdi bence soğanı yamak soysun,
Evet, rendeleyecek.
Olur.
doğrasın.
Evet.
Ha, rendeleyecek mi peki?
Rende tamam.
Rende yapacak abi.
Sonra
Tamam.
Suyunu sıkacağız.
maydanozları yamak şöyle şöyle.
Bakacağız abi, inceleyeceğiz işte ne yaptıysa artık. Kabul, kabul edeceğiz, ne yapalım.
Ne, neye yetiyorsa kabiliyeti.
Hmm.
Şunu alıyorum.
Ben o zaman soğana şey yapayım.
Bir soğan soyup bir tane yetiyor.
Bir tane yetiyor mu? Tamam.
Soğanı soyduktan sonra rendeliyoruz.
Tamam.
Ee, başka bir şey daha var.
Peki rendeledikten sonra soğanın suyunu alıyor muyuz?
Sıkıyoruz. Suyu susuz olacak.
Sıkıyoruz.
Buraya.
Abi düzgün soyarsan sütünü ayrı, soğanı ayrı.
Ha bu rendelikti değil mi?
Bunu rendelik. Bir tane rendeleyeceksin abi.
Tamam. O zaman al, oldu. Al.
İşte ama rende de orada.
Evet, bunun içine rendeleyebilirsin.
Ee, Yamak Bey.
Tamam.
Buna rendeleme.
Ama geniş tabağa rendelenir. Böyle olmaz.
<laughs> Yamağın da yeri, yeri
Vallahi öyle.
Şuna rendele abi.
dar.
Yani.
Ben öyle küçük tabak. Maksat çırağı zoruna alıştırıp bunda kıyma şey yapacağız abi.
Ya büyüye... Oğlum şu büyük de yaptırsan olmaz mı o elindeki? E kıymaya bunu koymayacağım mı zaten?
Suyunu sıkacağız.
Ben anlamadım ama yani. Bak.
Ben eziyet üzerine çalışıyorum.
<laughs> Gerçekten öyle.
İyice abi, iyice.
Demek <laughs> Serkan çok ezilmiş, ben sana
Parmaklara dikkat et.
<laughs> Vallahi.
söyleyeyim.
Ama hiçbir şey yapmadan ezildi ya.
Bu bu mantının sonu gelmez.
Hiçbir şey yapmadan. Durarak kendi kendine hırs yapmış. Durmuş. Hiç iş yaptırdım mı bu kadar ben sana?
Bu, bu mantının sonu gelmez. Şeyleri tek tek doğrattıydı değil mi? Kuş konmazlar işte.
Evet, bir de ince ince istedi. Pişmez, pişmez dedi.
Pişsin diye, pişsin diye.
Pişer kaç saat zaten çekim yaptırttım.
Aman aman eline dikkat et.
Bak, bak. Benim parmağım giderse ne yapacağız? O parmağı bulan şanslı olacak.
Evet, onu öpeceğiz artık.
<laughs>
<laughs>
Ama yani bir evvelki mantı gerçekten şey mantı değil ya. Makarna. Gerçekten çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Bu da o kadar güzel olacağına inanıyorum. Şimdi Serkan'ı da gömmeyelim.
Yani iddiam yok abi zaten.
Serkan zaten benim yüzümden iki haftadır yemek yapıyor.
<laughs> Arıda.
Bu acaba ustaya sormak lazım. Soğan göz yakmasın diye neler yapılır?
<laughs> Ağzını açacaksın abi, öyle dediler.
Yaktı mı?
Benim ağzım hep açıktı ama.
O kadar mı acıymış? Ciddi mi? Aa.
Hı.
<laughs> Horror yapıyorsun. <laughs>
Şimdi şey <laughs> dur birazdan gelecek.
Gözyaşlarını göremedik ama. <laughs>
Gül ağacı değil. Böyle kör olmuşum ben.
Bir soğanı
Benden para kazanmak için dışarıda şarkı söyletiyorsunuz. Gül ağacı. Bu o yetiyor mu yoksa?
bir soğan yetiyor.
Kameramanlar da birisi krize girdi.
<laughs> Gülüyor herkes.
Krize girdi. Suyunu süzeceğiz galiba.
Süzeceğiz evet. Kıymamızı da koyalım kabımıza.
Bununla işimiz bitti mi? Biraz daha istiyor musun?
Bir soğan yetiyor.
Tamam.
Yarım kilo kıyma aldık bu arada.
Tamam, öyleymiş tarif.
Serkan Bey gayet iyi idare etti. Erhan Bey çok müdahaleciydi. Çok aslında o yemek savaşı verildi. Üstünlük mücadelesi. E tabii eski şef falan. Bir arada böyle bir sürtüşmeler vardı. Ben iyi bilirim sen bilmezsin. Basit diye bunu tanıttılar ama çok da basit değildi.
Yamak her işi şey yapıyor, şef yapıyor.
Şu, sen bir geç şurada.
Çaktı. <laughs> Sen bir
<laughs> Söyle şefim yapayım.
Şefim.
Ne istedin?
Şunu bir kenara al ya, biraz düzenli olalım lütfen.
Bir suyun varsa şu elimizi elimizi bir yıkayalım, var mı?
<laughs>
Peçete alacaksın abi. Çeşme mi yaptıralım buraya? Hayrat mı yaptıralım şimdi senin adına?
Aslında şurada var bir tane çeşme de.
Erhan Günem hayratı yaptıralım abi. <laughs> Soğanın suyunu sıkabilirsin abi ona.
Şöyle mi?
Evet evet.
Yine bu şeyini
Nasıl yapıyoruz?
Şöyle
alabilir miyim? Nasıl bu?
Geçen sefer makarnanın suyu yine
Aa, böyle bir şey mi varmış ya?
Sık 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 abi, iyice sık.
e,
Vallahi ben bilmiyordum böyle bir şey olduğunu.
patatesi de sıktırmışlardı.
Evet evet, suyunu ayırmak gerekiyormuş.
Ay, elimi yıkamadım ya.
Yok yıkadım, ben gördüm.
Ha tamam.
Ben gördüm, kameralar oynuyor.
Şimdi atıyor muyum?
Atıyoruz içine.
Tamam.
Devamını da alalım.
Allah işte.
Evet. Bu arada kahkaha efektimiz de var arkada.
Ziyan etme abi. <laughs> Ziyan etmeyelim.
<laughs> Kameraman da yalnız kahkaha efekti oldu.
Direkt hazır.
O değil, böyle bir şey. Vay canına ya. Bu kadar su çıktı mı ya bundan? Daha önce şahit olmamışım.
İyi sıktın abi. Hala güç kuvvet var, iyi.
Şimdi maydanoz mu? Maydanoz mu şey yapacak?
Şimdi tamam.
Maydanozu, evet maydanoz kıyacağız.
Ya Allah için bir suyum varsa elimi yıkayayım bari ya.
Şurada var bak bir musluk arkada.
Koş abi, bir, bir koş.
Tamamıyla yalanlarla doluydu yalancı mantı. Bir kere uydurmasyon bir iç doldurmayla, e, hiç kontrolsüz bir pişirmeyle ortaya konan bir mantıydı. Ha yedik mi yedik yani, güzeldi. Yoğurdu koyuyorsun zaten, baharatları koyduğun zaman her şey oluyor. Serkan Usta da nasıl olup nasıl bittiğini hatırlamıyor bence şu anda. Bir şekilde geldi geçti işte.
Şimdi maydanozu <laughs> şey ettiriyorsun.
Şimdi bir elini tersiyle ya bir git, bir ısıracak şimdi, sokacak.
<laughs> Burada arı dövüyor abi. <laughs>
Ete geldi ama sonuçta yapacak bir bak e, balıklara gelmedi ama ete geldi.
Evet.
Şimdi içinde biraz da maydanoz oluyor.
Evet.
Bunu ince ince biraz kıyacağız abi.
Tarife bak, içinde biraz da maydanoz oluyor.
<laughs> Ne diyeceğim ya, arıya gitti kafam.
Burada bir de tabak oluyor.
<laughs>
Yanına da bıçak koyarsanız bu aşçı demek.
Şimdi ben olsam onun hepsini doğratırdım. Sonra dörtte birini kullanırdım.
Tabii tabii lazım olur, evde ihtiyaç var. <laughs> Buyurun.
Ne yapıyoruz şimdi?
Maydanozları ince ince kıyıyoruz ama ince. İyice rahat pişsin diye.
Saplarını mı, her yerini mi?
Sapını mapını karıştırma abi işte.
Ben sana hemen...
Şimdi <laughs> dallarından dallarından dallarından.
Tamam peki. Hepsini.
<laughs>
Tamam.
Evet, bu hakikaten eğlenceli oldu. Demek ki bundan sonra şefimiz Serkan.
Dallar.
Şey, şey bu olsun ya.
İnce ince abi.
Tamam ben bir, bir tur daha geçeceğim.
İnce.
Sen bir şey yapmayacak mısın bu arada?
Yapıyorum. Dur.
<laughs> Bakıyor sadece.
<laughs> Ben
Bir de üstten bakıyor.
şef dediğiniz öyle olmaz mı abi? Ben sizden öğrendim, öyle öğrendim. <laughs>
Bak ya bu arada bana da attırıyor ha.
Yahu bu kıymanın içine sap konmaz. Emin misin sap koyacağını?
İnce ince. Sap değil, sap demedim.
Zaten sadece saplar demedi ki.
Sapı karıştırma dedim.
Allah Allah, baştan diyecektin ama.
Dinlemiyor. Kulağı başka yerde.
Desene sapını ayır de.
Dediğim.
Şimdi bu ilk tur muydu? Bir tur daha mı gideceğiz üstünden?
Hı hı.
Daha büyük bıçak ister misin?
Şimdi şöyle yapacağım ben.
Şöyle şıkıdık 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 yapmak için.
<laughs> Kokoreç.
Evet aynen şu
Oo vay kokoreççi. <laughs>
rap müzik gelsin.
Kokoreççi.
Kesmiyor, eziyor ama olsun.
Evet.
Tamam.
Daha ince abi. Mantı da dişimize gelmesin.
Daha vallahi mı? Hı.
Peki başka ne koyacaksın? Karabiber mi?
Karabiber, tuz atacağız. İçerimiz bu kadar tamamlanıyor.
Peki bir de orada sarımsak gördüm. Onun bununla bir alakası yok. O öyle mi?
Sarımsak bir diş gireceğiz abi buna da. Bir diş gireceğiz.
Onu ne yapacaksın?
Sonra sosunda yoğurt sosunda olacak.
Rendeleyecek mi? Rendeleyeceğim.
Rendeleyeceğiz.
Keşke rendeyi göndermeseydin.
Yani
Burada rende.
büyük şef diyor ki rendele diyor yani.
<laughs> Yo ben ben senle senle sana çalıştıracağım abi olayı.
Sen de anlamıyorsun. Sen he he diyorsun, geçiyorsun.
Hadi hadi yapayım.
Hadi.
Peki bunun içine kimyon, yeni bahar falan falan konmuyor.
Yok abi koymuyoruz. Karabiber, tuz.
Niye?
E, yalancı bu. Çok güven olmuyor işte.
Ama herhalde gerçeğine de koy.
Bazen koyuyoruz, bazen koymuyoruz.
Şimdi sen bu tarifi Elif'ten mi aldın, kendin internetten mi okudun?
<laughs> Sağ sol Elif'ten ben içeriğini aldım.
Annenden mi?
Yok annemi de aramadım. Sonra isterler diye.
<laughs>
<laughs>
Ben annemi aradım biliyor musunuz abi?
Ama Namık Hanım bu videoyu
Sen niye aramadın?
İzliyor zaten ya.
seyredecek.
Daha sürpriz.
Dolayısıyla Uşak'a ilk gidişinde biz senin yanına bir de <laughs> makarna verelim.
<laughs> Oradan alırım artık abi, şey yapmayın. <laughs> E tabi öyledir yani.
Yani yeni bahar, kimyon, minyon yok öyle mi?
Bütün yalancılar bunu yapar. <laughs>
Vallahi helal.
Evet.
Evet, şimdi o kısmı da bitti.
Bir diş bir diş sarımsağımızı da rendeledik.
Galiba şey oldu şimdi. Oldu mu? Şef.
Olmuş olmuş gayet güzel.
Devam edeyim mi?
Becerebildi mi?
Hani söyle devam et de devam edeyim veya...
Devam etsin. <laughs> Devam et. <laughs>
Benim programlarda gördüğüm böyle büyük bir bıçakla şöyle şöyle yapıyorlar da öyle daha kolay oluyor galiba da siz büyük bıçak sevmiyorsunuz galiba.
Yok, buna büyük bıçak olurmuş, evet. Haklısınız.
Ya bu maksat işte bizimki gıcıklık abi biliyorsun.
Böyle böyle yapayım peki.
<laughs>
Küçük kahvaltı bıçaklarıyla yapmaya çalıştırttı, evet.
Evet.
Ben önce
<laughs>
Yani.
aslında yemek bıçaklarını göz dikmiştim kesmeye.
Kesmeyen. <laughs> Neyse bu, bu bunda daha çok gülüyoruz gibi gözüküyor.
Oh.
Bu arada yamak galiba bir hafif şeye girdi.
Evet.
Rezonansa girdi.
<laughs>
<laughs> Peki o şarkıyı duyanınız
Bence yeterli abi.
Tamam.
var mı? Gül ağacı değilem,
Hangi şarkıyı? Yok.
Yok, duydum duydum.
her gelene eğilem.
Duydum duydum.
<laughs> Ne, Azerice mi abi o?
Tam ezbere bilmiyorum da.
Bilmiyorum. Bakmak lazım.
Bunu içine atalım abi.
İçine mi döküyoruz?
Şimdi en zevkli kısmı.
Nasıl olsa yalancı ya. Ha?
Yoğurma kısmına mı geldik?
Yoğuracağız. Sonra da doldurma kısmına geçeceğiz.
Peki o kevgire doldurduklarını mı dökeceksin?
Abi burada kevgire kaç tane sığarsa <laughs> yalancı mantı olmuştur demek. elli tane sığacak.
Ha. <laughs> elli tane.
<laughs>
Yok, ben şunun içine. Şimdi doldurduklarınızı koyacağınız kap var mı? Yok.
Var.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi yoğurmaya başlıyoruz abi.
E sen yapacaksın herhalde.
Ben o sırada ocağı yakıyorum.
Usta olarak.
Ocak en önemli şey burada.
Yok, ha kim yoğuruyor?
Sen yoğur, elin kirlendi. Devam et.
Ben şimdiye kadar yoğuramadım ama yani. Ay, hiç yoğurmadım şimdiye kadar ama
Neyi?
Her şeyin bir ilki vardır.
yoğururum. Tamam, olur.
E tabi ben de ilk defa yalancı mantı yapıyorum yani
Buradan
Şimdi
mesela.
duyguya duyurulur.
e, tuz muz tamam mı bunun için?
Atacağız, atacağız şimdi. Atacağız.
Karabiber, karabiber.
Zamanla. Hepsi yavaş yavaş.
Neyine yoğurayım ben acaba?
İşte biraz yoğur.
O yok mu yok.
<laughs> Biraz yoğur.
Çok prensipli bir yoğurucu.
Hiç yani.
Olmayınca yoğurmam ben öyle. Ne? Allah Allah. Yeni bar da yokmuş zaten içinde. Ben hiç yorumam.
İlla tuzla tuz.
Saçım başım dökülmesin, yine şunu bağlayayım bari, değil mi?
Yakış, yakışıyor da zaten.
O yakıştı ama demin sana.
Vallahi. Serkan sen hiç şey etmedin. Öyle saçına bağlama şeyin yok senin hiç problemi.
Ben çünkü şey çok ortaya saçımı dök.
Bir dahaki sefere ben bunlara şey bulayım.
Demin terlerim dağıldı galiba.
Şey, <laughs>
Buralara aktı.
Şeyleri.
mevsim geçişlerinde mi oluyor? <laughs> Yoğurma işlemi başlıyor.
Ya böyle böyle yoğuruyoruz değil mi?
Evet evet.
Evet evet bayağı
Hakikaten yapmadım daha
Köfte yoğurur
yoğuruyorsun.
önce.
Haydi bakalım.
gibi ya. Köfte yoğurur gibi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu arada ocağımızı da yakalım.
Şimdi buradan bir alev geçirebiliriz herhalde, değil mi?
Alev gelsin. Söylesene.
Alev gelsin.
Yalancı mantı. Yani fena değildi. Tuzu yok gibiydi. Ama gerçekten yalancıymış. Bizleri çalıştırdı. Ellerimiz kıyma koktu.
Yok, bu arı bir şey kapmadan gitmeyecek.
Şimdi ben sana bir şey diyeyim.
Buyurun.
Maydanoz acaba az mı oldu?
Bence iyi.
Ha.
Aradan seçiliyor.
O zaman soğan
Soğan da iyi.
Aa.
atıyor kafadan. O da iyi, o da iyi.
<laughs> Şey,
Niye atayım ya?
Her şeyi.
Tarifi var bu işin.
çiğ köfte yaparmış gibi şakır şukur.
Dedik ki yarım kiloya bir tane soğan.
Tamam.
Bu oldu diyorsan.
Evet, bence oldu. Güzel oldu.
Tamam, şimdi doldurma faslına geçelim artık.
<clears throat> Doldurma faslına geçiyoruz, evet.
Hı.
Erhan abi gözlemeci de açabiliriz.
Evet.
Uygun.
Gözlemeci, çiğ köfteci, şeyli çiğ köfteci.
Şu elimi sıyırabilir miyim? Yoksa <laughs> böyle yalayacağım.
<laughs> O senin bölümdeydi abi.
<laughs> Evet.
<laughs> O senin bölümdeydi. Bol dolduralım.
Nasıl, kolay oluyor mu?
Oluyor.
<laughs> Bu dediğin şu kadar değil. Daha Uuu, çok oldu ya o.
Evet bak buradan çıkarttım ama çok oldu.
Ha? Tabii.
İyi oldu.
Hadi bakalım.
Evet böyle böyle abi. Devam ediyoruz.
Hadi.
Haydi bakalım. Hızlı çekimde siz bayağı hızlı doldurdunuz. Bir ara baktım altı kişi
Evet.
Bütün ekip geldi abi sağ olsun.
dolduruyordunuz.
Bütün ekip doldurduk.
<laughs> Ve makarna arttı, iç az geldi. Doğru mu?
Aslında makarna bir avuç kadar arttı.
Ha, onu da atacak mıyız senin için?
Onu da atalım. Ziyan olmasın. Bu tek bir porsiyon da olmaz.
Hı.
Peki şefim, şimdi suya tuz attık mı?
Suya henüz tuz atmadık abi.
Ha.
Onu atacağız.
Hatırlatayım diye sordum.
Tuz önemli.
Hı hı.
Diğer programlarımızda unutuluyor biliyorum.
<laughs>
Ondan sonra tuzu atacağız. Mantımızı da atacağız. Haşlanmaya bırakacağız.
Sonra sosu mu hazırlayacağız?
Sonra evet yoğurtlu sosumuzu hazırlayacağız.
Bir de yoğurtlu mu? Yoğurt ayrı, sos ayrı.
Yoğurt ayrı, sos ayrı. Evet, üstüne dökeceğimiz sos ayrı, yoğurdu ayrı.
Ha yani yamağı hangisini yaptıracağım?
Yoğurtla gireceğiz. En son sıcağıyla
<laughs>
Şey yapacağız değil mi?
öbür biber sosu yapacağız.
Ha, bu- bunda biber sos yapacağız.
Onda biber sos yapacağız.
Ha, tamam, onu yaparım.
Şimdi yoğurt için bir de sarımsak mı şey yapacağız?
Sarımsak döveceğiz evet. Elimizde beş diş sarımsağımız var. Onu döveceğiz, ezeceğiz.
O dövmeyi kim yapıyor?
Dövme, mövme. Hepsi komple sende abi.
Tamam, hadi.
<laughs> Ben haşlamaya atıyorum.
O zaman neyle başlıyoruz?
Sen sarımsağını eze koy abi.
Eze koymak yine uşakça bir şey mi?
Yani devam et. Uşak dilinde devam et diyor.
Ha tamam tamam. Ezelim yani değil mi?
Ha.
Vay be.
Eze koy deyince ne dedim? Nereye koyayım?
Hiç de yöresel bir laf değil o.
Yalnız Namık Hanım'la hepimiz tanışıyoruz.
Evet.
Namık Hanım da takipçimiz.
Anneme döndürtürüm sizi abi. <laughs>
<laughs> Vallahi gelir döver bizi. Oo.
Şimdi hepsini mi atıyorum acaba? Beni, beni de kontrol et aynı
Tabii
Evet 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 hepsini
zamanda.
beşini beşini.
hepsini. Sen sarımsak seviyorsun abi.
Yalnız bak İlayda'dan edindiğimiz bir tecrübe vardı. İçine azıcık tuz atacaksın ki yumuşasın.
Evet, şimdi usta söylemez. Büyük şef söylüyor tabii bunu.
Biraz eziyetle abi, hemen değil.
Yalnız çok güzel doldurmuşsunuz ha. Ellerinize sağlık.
Herkes vallahi koptu geldi.
Aslında ekonomik gitseymiş bu da dolarmış yarım kilo kıymanın ölçüsü güzel.
Ha, biraz fazla doldurmuş.
Biraz fazla doldurduk. Hemen bitsin diye şey yaptılar.
Bazıları makarnayı yere atmaya çalıştı abi yani.
Hemen bitsin diye
<laughs>
Azalsın diye.
böyle sonuna kadar doldurdular.
Ha, siz o yüzden bir ara altı kişi oluverdiniz bir anda.
Evet.
Şimdi göz kararı. Evet yeterli o şu anda ona.
Evet.
Suyumuza tuzu atıyorum abi.
Evet lütfen.
En önemlisi bu.
En önemli. Her şeyden önemli. Peki bu kalan ma- makarnaları da atacak mısın içine?
Atacağım abi. Onu kimseye söylemeyecektim.
Ya ustam bu bitti.
Öyle mi? E tamam, yoğurt
Ezez abi.
Bunu, bunu, bunu buraya koya koyayım mı?
var orada. <laughs>
<laughs>
Bunu da buraya mı koya koyayım?
Hepsini ayrı ayrı yere kora koy.
O içinde kalsın. Pislik çıkartma.
<laughs>
Pislik çıkartma.
Biraz da zeytinyağı dökelim.
Tamam.
Ne, buraya mı?
Suyumuza.
Niye?
Yağ iyidir.
E sen döktün ya, o da döküyor.
Hemen hemen.
<laughs>
<laughs>
Tamam, çok harcama.
Vallahi Bilge Hanım yine de çok koklayarak kullanıyoruz zeytinyağını.
Az dur.
Burası hakikaten oldu ama değil mi?
Olmuş. Suyunu çıkartmış abi ya.
Tamam, döv dedin. Döve koydum ben de.
Dövdü işte. <laughs>
Hırs çıkarmışsın.
Kend- kendimi döve koymuşum, hiç farkında olmadım.
Hırs, hırsını çıkarmışsın. Hırsını.
<laughs>
Yalancı mantı güzeldi. Fena değildi. Ama işte kıymalar dağıldı. Hepsini bize doldurttular zaten. De, ekip çalışması dediler. Biz şefiz dediler. Ben kafamı karıştırdılar anca. Anlamadım ben kameramı tutayım, kıymamı doldurayım, edit mi yapayım. Yok bilmiyorum abi.
Bak seni düşündüğüm için yamak süzme yoğurt almadım. Bu bu şeyimi bil.
Oo, çok güzel olurmuş. Vay.
Çünkü süzme yoğurdu sulandırmak çok zor iş.
Vay.
<laughs>
Güzel olurmuş ama.
Abi senin için bilmiyorum, ben seni düşündüm de almadım.
Düşünmeyin abi.
Böyle mi?
<laughs>
Nasıl?
Kaşıkla abi. Biraz gö- görgü kuralı kabıyla öyle laflarla olmuyor işte.
Tamam yani böyle.
Ay,
Uygulamada kabalık var yani.
bence acık da tuz at, çabuk sulansın.
Al bakalım. Şimdi
Biraz da tuz at da çabuk sulansın abi.
Bu arada Şef Bey bir anda şef <laughs> ben oluverdim.
Hacivat Karagöz ya. <laughs> Evet.
Ya siz ne biliyorsanız öyle yapın.
<laughs>
Sizin de canınız çekiyor abi, ben biliyorum. <laughs>
Şimdi bundan kaç tane?
Bir tane yeter.
Bir tane yeter.
Sadece sulansın diye.
Bir, bir buçuk yap, benim dediğim olsun. <laughs>
Al. Şimdi bunu şöyle atıyoruz değil mi?
Evet, onu da karıştıralım.
Ah İlayda ah. Biz bunları tek başımıza yaptık vallahi. Şunlara bak. Burada şov yapıyorlar bir de. İlayda'yı da buradan anıyorum.
<laughs> Anlıyoruz.
<laughs> İyi bilirdik.
Anıyoruz.
Şimdi bunu böyle karıştırıyoruz.
Evet.
Evet.
Zor kısmı burasıydı.
Tamam.
Süzme yoğurtta bayağı adele yapardım.
Çap çap Erhan.
Bu arada kadrolu üç tane arımız var.
Allah'ım yarabbim.
Gitmiyorlar.
Birazdan bana beni sokacak herhalde. Hay yoğurda da mı geliyor anlamadım. Etle işimiz bitti işte.
Hayvan aç kalmış ya.
Vallahi billahi. Bunun sarımsağı az mı oldu ustam ya?
Yok yok iyi. Bir önceki sarımsağı çok yediğimiz için şimdi şey yapar. Tansiyonumuzu oynatır.
Ya bir de şimdi tabii hani çocuk akşam eve gidecek. Esra eve almayacak sarımsak kokuyorsun diye.
Almıyor mu?
Ki sarımsağı çok sever.
<laughs>
Daha kötü bir, daha kötü olabilir.
Tutmadı yani.
Ne yapıyor?
<laughs>
Sarımsak ya öyle gelmi diyor sana. Ama bunu Uşak'ta söylüyor. Biz anlamıyoruz.
<laughs>
Nerede?
En azından bizim memleket belli abi.
Bizim memlekette şöyle olabilir bak. Hele yorum acık sarımsak ye de gel.
Ha, evet o daha güzel.
Aynen.
Daha sempatik ama.
Sarımsak bile değil.
Şimdi koya koymak nasıl? Bir sempatiklik yok onda ama.
Samırsak, samırsak.
Samırsak.
E siz Bulgaristan'da ne
Azıcık samır, sar,
Hala
diyordunuz abi ya?
samırsak ye de gel.
hala hala yavrum diye. Onu ben bilmiyorum. De, de,
Erhan abi bana yıllarca biz Selanikliyiz dedi abi. Aslında olay oradan geliyor. Ben Selanikliyim de Selanik.
kim buralıyım diyor.
Baktık E-Devlet'ten girdik.
Kimine diyorum
Kütüğüne kadar böyle gittik sülalenin hepsine.
ne çıktı?
Bulgar çıktı.
Şimdi iyi mi kötü mü? Şimdi buradan sonrasını dikkatli.
Ben zaten renk tonundan dolayı Selanikli olduğunu baştan beri inanmıyordum.
Ben beklemiyordum.
Buradan sonrasına çok dikkat et.
Ben beklemiyordum.
Şimdi benim atalarımın bir kısmı eski Zara'dan, bir kısmı yeni Zara'dan
Hadi bakalım.
Özel.
gelmiş.
Sahne sizin.
Zara'dan gel.
Büyük şefim, sahne sizin.
<laughs>
Buyurun. Ben tuttum.
Renk olarak gene
İkisi de
Evet.
ayrışıyor. Belli bir ayrım var abi.
Bu, Bulgaristan.
<laughs>
<laughs> Hatta arabayla giderken Sofya'ya çok yakınmış. Ee, eski Zara'da, yeni Zara'da. Acaba uğrasam mı diye de düşünmedim değil.
Ama ben buraları keseceğim tabii. Sadece Erhan abinin olduğu bölüm kalacak. <laughs>
Neyse biz bu montajı Mustafa'yla, Süngü'yle yapalım.
<laughs> Evet, gizli bir montaj yapalım bence.
Mustafa da yanında. O montajda yanındayım. Kaçar kaçış yok.
Allah.
Amanın.
Oo, konuşacaksın diye ne oldu ya usta ya?
Amanın. Ha bak makarna köpürdü. Şimdi bu olmuş mu demek?
Evet. Yok.
<laughs>
Şimdi köpüğü kesilmek üzere. Şimdi buradan görebiliriz, evet. Şimdi hala köpüğü var üstünde bir miktar.
Ha.
O birazdan şey yapacak. Kesilecek, gidecek.
Yani o makarna pişmiş mi demek oluyor?
E kapağını kapatmasın.
Evet.
Kaşık koyarsak taşmaz hocam.
Ha bir bak bir de o şey var, evet.
Unutuyorsun abi bunu.
Bu arada süngü de
<laughs> Yok iyi de ya.
<laughs>
süngü de alttan alta yemek pişireceği günlere doğru gidiyor böyle hafif
İnşallah ya.
Evet evet o.
hafif. Demin e, mantıyı doldurmadı. Son dakikada zorla
Ha.
<laughs> Eli kirlenecek diye.
doldurdu evde.
<laughs>
Ben bayağı her yeri karıştırdım ya. Üstüm başım. İyi ki giymişiz bu önlükleri.
Tamam bitti.
E ustam bitti de.
Şimdi sosa mı geldi sıra?
<laughs> Tamam bitti dedi.
Yiyeceğiz abi artık.
Bu kadar. Allah Allah hep iyice.
Sıra sosa mı geldi?
Sos şimdi olmaz.
Geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Bütün e,
Dilim dilim yine.
Çat! <laughs>
<laughs>
ısrarlarımızın sonucunda sos yapılıyor.
Evet, zorla bana sos yaptırıyorlar.
Evet.
Evet.
Biraz tereyağı atıyoruz.
Peki.
Tamam onu tahmin <laughs> onu tahmin ettik zaten de.
<laughs> Bitiyor.
Baştan beri onu konuşuyoruz.
Sosumuz o kadar. <laughs> Sos bu kadar.
Onu biz de hep konuştuk yani.
Bu panik olma şeyleri bunlardı yani biraz.
Hayır ama şu domates salçası filan hani ben ne bileyim böyle bir karışmayacak mı? Bir şey olmayacak mı?
Abi şöyle ya.
Ha.
Şöyle.
Bak sıfırdır. Sıfır gördüğün gibi.
Sıfır, evet.
Hiç malzemeden çalmadık.
Gösterelim. Bir tatlı kaşığı salça.
O da tatlı kaşığı mı acaba, çay kaşığı?
Senin kaşık bilginin hiç güvenmediğim için en son normal kaşık var.
Hakikaten ba ba
İlk bölümü hatırlarsınız abi. Kevgirle her şey birbirine girmişti.
ba Barış sitesinde yaşadıydık onu.
Evet biraz e, kaşık konusunda şeyim ya. Geniş kaşıkları seviyorum. <laughs>
<laughs> Kaşık olduğunu iddia ettiği kaşıkları seviyorum.
Önce salçayı koy abi. Ben gidiyorum.
Tereyağını da koydu ya.
Hı? Yok, tereyağını koymadı.
Koymadık, önce şunu şöyle bir sıvayacağız.
Değişik bir şey var, sıvıyor bu an. Bence kurtarın. <laughs> Şu anda sıvama pozisyonunda.
Şef o. Şef o. Kimse karışmaz.
Ya fark etmez böyle şeyler, dert etmeyin ya. Bakın atıyorum.
Ee, neydi?
Gözünüzün önünde tereyağı da attım. Sos bitti. <laughs>
<laughs>
Bu da fena olmadı.
Yalancı işte. Hani öbürünü
Yalan işte.
Bu bunun yüzünden hep yalancı
açınca
Pis.
abi.
hayır hayır ama yok onu demek istemedim canım.
<laughs> Pis.
Öyle kim açacak? Nasıl açacağız?
Evet.
Elif'le Meryem Hanım değiliz ki biz.
Ama o lezzetli olacaktır ya.
E mutlaka. Bak
Denedim.
Bunlar niteliksiz şeyler.
Gülşen de o ekibe katılabilir o zaman.
Ama de yok yani
Ay çok koyma şey.
Ha, yok, öldürmeyecek kadar koydum.
Yumurta koydun mu?
koyduk.
Simay simay.
Tereyağı yanmasın diye içine zeytinyağı koyuyorlar ki alev alma dereceleri farklıymış. Öyle. Bir de hamburger deneyelim o zaman. Ona şey inat.
Yaparız. Vallahi yaparız.
Ama et şeyini de yapacağız.
Hamurunu mu?
A- e,
O ekmeği nerede
Ekmeğini.
ekmeğini.
pişireceğiz?
Tamam.
Şimdi makarnayı bekliyoruz çünkü sos bitti. <laughs>
Ya ustam bu bu bana yetmez bu sos.
Bu, bu lafı çok duyacağız herhalde.
Bu kadar sosu ne yapacaksın sen?
Sosu üstünde biraz gezdireceksin. Ne yapacaksın?
Yüzünde, yüzünde,
Sos mu yiyeceksin?
<laughs>
yüzünde. Trakya usulü mü bu?
Şeyler nerede? Tabaklar?
Ama yok, hakikaten yetmeyecek.
Ha.
Biraz daha bence şey yap.
Sos az olmuş gibi, evet.
Şey yapayım ben.
Sulandırayım.
<laughs> Sulandırayım işi.
Tamam olmuş. Dur ben sana bir tane göstereceğim abi.
Hep duruyorum zaten. Ha.
Bir tane göstereceğim.
Hiç süsü yok, püsü yok.
Bir saniye.
İnsan iki nane mane şey yapar ya.
Kuru nane atacağız.
Hayır anlıyorum da ya, yaprak maprak eklese de bir sürü var içeride. Hiç avantajını kullanmıyorsun, ben anlamadım ki.
Yaprak sevmiyorum ya.
Bir de şey
Canlı.
Çırak.
sonuçta.
<laughs>
Çıra. <laughs>
Allah bak bıçaklarım şimdi. <laughs>
Allah Allah.
Mutfaklarda böyle çıkıyor kavgalar genelde. Nane konusunda. Kuru nane koyalım mı koymayalım mı?
Biraz soğuması lazım. Acele ettiriyorsunuz ya.
Niye? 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 Niye?
Yoğurdu atınca ne olur sıcak şeyin üstüne?
Ne olur?
Böyle titrersen gibi.
Sıcağı koyarsa. Ne olur yoğurdu koyar.
<laughs> Kesilir.
Heh, tamam. Devam.
O eski yoğurtlardı aslında.
Evet yani.
Haklısın ama
Dedikodularda bunu iyicene bir siz sündürün, söyleyin bu eski yoğurtlar, yeni yoğurtlar falan. Tamam.
onu zaten geçen programların birinde de söyledik. Eski yoğurtlar hakikaten hemen kesilirdi.
Koyuyorum.
Şimdi bu buzdolabında altı ay duruyor da bozulmuyor.
Evet.
Nasılsa elinize sağlık. Buradan çok güzel gözüküyor şefim. Tadı da mutlaka güzeldir şefim.
Afiyet olsun abi.
Şimdi bir alev geçiyor böyle
Umarım güzel.
Bilmiyorum.
Of.
diye.
Pek çırakta iş yoktu bu sefer bende ama.
Ne elimizden geleni yaptık ya.
Çok konuşuyor. Ben çok konuşan çırak sevmem yani mutfağımda.
Yemeğin güzel olsun diye.
Yani <laughs>
Bir peçete vereceğim mi abi? Ta içine gitti ya.
Ne?
Peçete vereceğim.
Kaşık mı düştü?
Ne, ne, yap, ne, ne yaptın usta ya?
sosun içine kaşık düştü.
Ben anlamadım değil mi?
Laf yetiştireceğine bak abi. <laughs> Millete.
Şuraya koy, şuraya.
Valla usta güzel yapıyor. Şimdi ne yalan söyleyeyim.
Evet, küçük kaşıkla sabırla dökmeye çalışıyorum.
Ne yapayım, İskenderci gibi bunu da mı dökeyim?
Döküyor döküyor.
Böyle bir gösterisi yok mu bu işin böyle hosuf diye? Sumağı da koyalım canım.
Herkes kestim sevmiyordur.
<laughs> Ya Allah.
<laughs>
Ne?
Eline sağlık Serkan Şef.
Afiyet olsun.
Ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Evet, teşekkürler. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Kimseye tavsiye etmiyoruz.
Sen nerede
<laughs> Kimse yapmasın.
Şimdi leblebi kimle çıkacak, onun şeyi başlayacak.
Ama leblebi ya şeyin içindeyse tencerenin.
Orada olabilir, evet.